Ve e, tüketici köşesinde A yüz bir ile ilgili çok şikayet vardı. Onları getireceğim ekrana.
Ne mesela?
Okuyayım mı?
Hı hı.
Bir tanesi şu. on beş altı iki bin on dokuz tarihinde Dumlupınar, Kartepe, Kocaeli A yüz bir'den seksen yedi sıfır yedi liralık alışveriş yaptım. on artı on organik yumurta aldım. Her bir yumurtayı kırarken bir sağlamdır düşünce tek tek kırdım ama ne yazık ki istisnasız, istisnasız yirmi yumurtanın tamamı bozuk çıktı diyor. Kazıklandığıma mı yanayım yoksa aç kaldığıma mı?
A yüz bir.
Denetleyici sağlık örgütleri nerede, ne, neden denetlemezler diyor. Bu bir. Şey diyor,
Şimdi ama bak şöyle bir şey var. A yüz bir gibi, Şok gibi, Migros gibi e, önemli firmalar var ya, franchise'lar verilmiş, bayilikler açılmış vesaire.
aldığım kaşardan kıl çıktı diyor. Evet.
Onlar kendi iç bünyesinde oradan malzemeyi alıyorlar. Yani satacaklarını. Orada
Sevgili Seyhan Soylu, bir şey daha söyleyeyim. Ee, burada isim de vereceğim. Biz dün evimizde eşimle, ailemle mantı yemeye karar verdik. Ben de BİM'den, hayır BİM'den mantı almıştım, paket mantılardan.
mantıcıya mı gittin?
Eşim mantıyı, suyunu hazırladı. Mantıyı döktüğü zaman mantıların küflü olduğu ortaya çıktı. Ben de o paketi topladım.
Hmm.
Dört paket almıştık. İki paketini kullanacaktık. Derin dondurucudan çıkarttık bunları. Yani bizim, bizim soğuk zincirimizde bozulma imkanı hemen hemen yok gibi. Götürdüm BİM'e teslim ettim. BİM'deki kadın bana baktı, paketlere baktı. Fişi nerede dedi. Dedim ki almıyorsanız dedim ben size hibe ediyorum ama dedim bir daha asla sizden alışveriş yapmayacağım. Kadın peki dedi, aldı, parasını ödedi bana. Şimdi ben eğer o mantıyı benim eşim pişirseydi ve biz yeseydik, aflatoksin diye bir şey var, zehir var.
Zehirlendiniz. Asit. Asit oluşuyor, aflatoksin.
Ve insanı zehirliyor biliyor musun?
Hı hı, aflatoksin.
Şimdi bunun, bunun hesabını
Yani bir nevi ne yapıyor biliyor musun? Kendi iç bünyesinde folyo haline getiriyor. Asit.
bunun hesabını kim ödeyecek? Hiç kimse. İspatlayamazsınız da.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Şu tüketici haklarıyla ilgili de onlara böyle Ahmet Vardar gibi çakmak istiyorum.
Yarın A yüz biri konuşacağız.
A yüz bir konu.
Çünkü bir sürü şeyimiz var. Sevgili
A yüz bir ile ilgili arkadaşlar bir K J I B An'da geçelim numaramı. Arkadaşlar numaramızı geçelim. Telefon numaramızı büyük olarak benim numaramı yeşili bassana şöyle bir, bir baba böyle bir baba haberin babası gibi bir bassana. Rica etsem. Yazın arkadaşlar.
Peki.
Orada var bak köşede var ya, onu büyütebilir miyiz? Tek parça haline getirebilir miyiz rica etsem? Oradaki o soldaki numarayı aşağıda. Tüketici ile ilgili herhangi bir sıkıntıları olanlar bizi arasın.
Arasınlar.
Ya çok güzel bir haberdi ya. Ben bu baba haberi seviyorum. Çünkü herkes anasını yapıyor, ben babasını. Ve bu baba haberi bayılıyorum ya. Enteresan bir şey bu baba haber.
Yarın tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.